Bir diğer sınav sorumuzu okuyorum arkadaşlar. Türkiye aşağıdaki uluslararası kuruluşlardan hangisine kurucu sıfatı ile üye değildir? Arkadaşlarım burada üye olup olmamasını sorgulamıyor. Üye olsun, kurucu olsun. Bunları sen bil. Kurucu sıfatıyla üye değilse yan, doğru cevabım o olacak. Yani şunu söylemeye çalışıyor. Üyelik yetmiyor. Aynı zamanda kurucusu olması lazım. Sen bunlardan dört tanesini bul. Kurucu sıfatıyla üye olmadığı benim doğru şıkkım olacak. Yalnızca üyesi olduğu da olur. Dolayısıyla geçtim. Birleşmiş Milletler, Uluslararası Para Fonu, İslam Kalkınma Bankası, Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı ki merkezi İstanbul'da bulunur. Ee, Türkiye'nin kurucu sıfatıyla üye olduğu, yani hem üyesi hem de kurucusu olduğu uluslararası kuruluşlardandır. Ancak Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü yani NATO, Türkiye'ye Türkiye'nin üyesi olduğu ancak kurucusu olmadığı bir uluslararası kuruluştur arkadaşlar. Üyeyiz ancak kurucu değiliz. Doğru yanıtımız B seçeneği olacak arkadaşlar.